A üç sedan olduğuna emin miyiz arkadaşlar? A, A üç değil mi bu? A üç getirdiniz. Ya baya baya böyle güven veren bir yapı var, evet. Belli bir, o zaman da diyor ki ya belli bir limitim var artık, yeter daha benimle uğraşma diyor. A üç sedan olduğuna emin miyiz arkadaşlar? A, A üç değil mi bu? A üç getirdiniz. A üç sedanmış. Arkadaşlar bir ben mi e, çok böyle benzetiyorum? A dörde ben çok benzettim bu otomobili. Zaten giderek otomobiller birbirine çok benziyor. Hatta bazı işte özellikle Mercedes'te mesela E ile C arasında çok böyle bariz farkları göremiyorsunuz. İşte burada da aynı şekilde A üç sedanla A dördü ben çok benzetiyorum. Bugün A üç sedanın testini gerçekleştireceğiz. Hemen tasarımına gireyim. Eski A üçü biliyorsunuz, A üç sedanı biliyorsunuz. Daha oval hatlara sahipti. Burada Audi işte yeni nesillerine böyle bayağı keskin hatlarla daha dinamik otomobiller ortaya koyuyor. İşte gördüğünüz gibi her tarafta bolca keskin hatlar var. Hatta devasa bir S-Line'ına gelen tampon grubu var. Tampon grubuna baktığınız zaman kocaman bir ön ızgara var. Yanlarda böyle hava girişlerini hatırlatan detaylar var. Ama bunlar öyle güzel tasarlanmış ki otomobile sportiflik anlamda çok fazla şey katıyor. Ki keza yanda on sekiz inç jantlar var. on sekiz inç jantlarla bu otomobil daha hırçın görünüyor. Ama ben opsiyon listesinde bir tane karartılmış siyah bir jant var. Onu çok beğeniyorum. on dokuz inç büyüklüğünde bu otomobile daha farklı bir hava katıyor. Şu önde de bir ızgara gibi bir detay var. Sanki böyle buradan hava alacakmış gibi bir e, yapı göze çarpıyor. Bu da fake maalesef. Buradaki gördüğünüz hava girişleri gibi. Artık sis farları yok. Sis farları kötü hava farı olarak bu far içerisine gizlenmiş. L E D gündüz aydınlatmalar var. Opsiyonla birlikte Matrix L E D farları da alabiliyorsunuz. Zaten S-Line donanım otomobilimiz. Burada S-Line logolarını görüyorsunuz. Şurada aşağıda bir tane kroma benzeyen bir detay var. Tabii ki böyle krom çıtaları çok seviyorsanız bu otomobilde bolca size sunulmuş arkadaşlar. Ön bölümle ilgili detaylar böyleydi. Sizce yeni A üç sedan nasıl olmuş? Bununla ilgili de aşağıya yorum bırakın lütfen. Şimdi gelin bir de arkasına bakalım. Ön tarafta L E D deryası vardı. Arkada da unutulmamış. Burada gördüğünüz gibi stoplarda da L E D farlar var. Ön taraftaki şov gibi arka tarafta da isterseniz stoplar şov yapabiliyor. Yine arka bölüm böyle önceki nesile daha çok benzetiyorum. Önüne keza arka bölüm biraz daha önceki nesile benzetiyorum. Hani burada çok böyle fazla detay yer verilmiş. Ama mesela burada iki tane egzoz çıkışına yer verilmiş ama fake. Hani e, herhangi bir bağlantısı yok egzozla. Bagaja gelirsek hatchback versiyonu vardı. Hatta Eren incelemişti o hatchback versiyonu. Linkini de bırakıyorum. Oradaki modelin bagaj hacmine göre burada dört yüz yirmi beş litre var. Orada üç yüz seksen litre vardı. Hemen aşağıda küçük bir yedek lastiğimiz var. Sağda bir on iki volt girişimiz var ve bir tane cebimiz var. Sağda ve solda bağlantı aparatları var.
Onun dışında keşke bir tane böyle kapatılabilir, otomatik kapanan ve otomatik açılan bir bagaj kapağı olsaydı. Audi olunca işte böyle beklentiler bir hayli fazla olmuş oluyor. Geçelim şimdi arkaya bakalım. İçeriye geçtik. Böyle kafalıkları sabit koltuklar var. Önde, arkada hareketli kafalıklar var arkadaşlar. Ve direkt şöyle başlayayım. Yani baş mesafem iyi. Diz mesafem iyi ama koltukların arkasındaki e, yarıklar olduğu için iyi. E, ama böyle tam bir tam koltuk olsaydı belki sınırda olabilirdim. Havalandırmalarım var. Type-C girişlerim var. Artık U S B'ler maalesef tarih oldu bu otomobillerde. Type-C girişler var. Ve en çok merak ettiğim konulardan bir tanesi şuydu. Şaft tüneli yüksek miydi değil miydi diye. Şaft tüneli fena değil. Yani ne yüksek ne alçak, öyle söyleyeyim sizlere. Burada bir tane kolçağımız var. İki tane bardaklığımız var. Üç kişi oturur muyuz? Yani oturmaya yani biraz böyle saf pozisyonunu alırsak o zaman oturabiliriz. Böyle yumuşak malzeme bekliyorsun ya. İşte premium'a geçince beklentiler çok artıyor diyorum ya mesela. Burada yumuşak malzemeler bekliyorsun. Mesela kapının içinde var. Kolunuzu koyduğunuz yerde de yumuşak malzemeler var ama buralar sert. Kol çok güzel. Yani bu kapı kollarına ben gerçekten hayran oldum. İsterseniz böyle, isterseniz şu şekilde açılabiliyor. Bunun dışında deri koltuklar var. Zaten iki donanım geliyor. Advanced seviyesinden itibaren deri koltukları zaten size sunuyor Audi. Hadi gelin şimdi o zaman ön tarafa geçelim. Kokpite geçiyoruz. Hatchback'ten çok da farklı olmayan, zaten beklemediğimiz bir tasarım var burada. Gösterge paneli dijital, ortadaki ekran böyle dokunmatiği oldukça iyi. Hızları da fena değil. Geçişler çok iyi. Ve hani böyle bütün detaylara buradan ulaşabiliyorsunuz. Aracınızla ilgili bütün detayları buradan seçebiliyorsunuz. Mesela sürüş asistanlarını buradan açıp kapatabiliyorsunuz veya sürüş modlarınızı buradan değiştirebiliyorsunuz. Bu tabii ki böyle aramanıza gerek yok. Hemen şurada Drive Select diye bir tuş var. S P'nin hemen yanında. Oradan direkt modu aktif edebiliyorsunuz. İşte istediğiniz modu seçebiliyorsunuz. Zaten bir, iki, üç, dört, beş tane mod var. Oto modunu bolca kullanırsınız. Çünkü oto modunda gaz tepkilerinize göre, işte sürüşünüze göre araç size isterseniz sport mod, isterseniz eco mod sunabiliyor. Böyle güzel detaylar var. Klima kumandaları burada yine fiziksel tuşlarla desteklendirilmiş. İsterseniz hani koltuk ısıtmayı da alabiliyorsunuz. Mesela burada park asistanı var. Park asistanı da isterseniz opsiyon olarak alabiliyorsunuz. Benim en çok hoşuma giden detaylardan bir tanesi ne oldu biliyor musunuz? Eskiden Audi'lerde bilirsiniz böyle çevirmeli, direkt şurada köşede olan bir tane şey vardı. Ses tuşu vardı. Ama artık eskisi gibi değil. Böyle artık dokunmatik olarak isterseniz böyle çevirerek, şu gördüğünüz şeyi çevirerek böyle Çeviriyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle sesi dokunmatik olarak ayarlayabiliyorsunuz veya basarak radyo kanalı değiştirebiliyorsunuz veya tamamen kapatabiliyorsunuz. Böyle güzel ayrıntılar var. Bu vites seçicisini artık hani tüm böyle Volkswagen grubu, işte Audi grubu, bütün otomobillerden hatırlıyoruz. Hani bir mekanik bir ses var. Mesela dinleyelim şimdi. Mesela P'yi alırken böyle bir sanki bir şey arkada mekanik oynuyormuş gibi görünüyor. Bu tarz detaylar var. Benim hoşuma gidiyor bu arada hani. Yani ne kadar küçük de olsa olsun, iş görüyor ve yeni nesile oldukça destek oluyor diyebilirim. Burada kullanılan piyano siyah detayları ben çok sevmiyorum. El izi çok fazla oluyor. Çok fazla el izi olmuş bakın gördüğünüz gibi. Eşya gözü burada hemen ön tarafta var. Kablosuz şarj olarak kullanabiliyorsunuz. Hemen önünde bir alan size sunulmuş. Mesela anahtarını merak edenler var. Böyle gösterebilirim. Anahtarı da bu şekilde. Geride iki tane bardaklık var ama çok güzel bir detay var mesela bardaklığın. Şöyle elimle göstereyim. Mesela böyle kapattığınız zaman burada tamamen bir geniş bir alan oluyor. Hemen şuradan bardaklıkların yan taraflarını açtığınız zaman şöyle iki tane bardaklık haline geliyor. Beğendim, güzel. Burada bir tane küllüğümüz var. Şöyle küçük bir gözümüz var. Elektronik park frenimiz var. Bir de kolçağımız var. İdeal. Yeterli bence. İş görür. Öyle gördüğünüz gibi kolçağı da ayarlayabiliyorsunuz. Ama keşke burada Type-C girişler var ya, onların yerine birer U S B giriş olsaydı bence daha güzel olurdu. Eşya gözleri kapı içlerinde de çok iyi. Arkada da çok başarılıydı. Bir tane burada cam tavanımız var. Cam tavanımız açılabiliyor. Şöyle manuel fileli bir yapı var. Kolay kolay bozulmaz. En azından öyle bir e, durum ortaya çıkmış. Malzeme kalitesi çok güzel. Yani kapı içlerinde mesela arka tarafta kapı içlerinde e, sert malzemeler vardı. Çok az yumuşak malzeme vardı. Veya işte bir de burada e, yumuşak malzemeler var. Ama aşağılara doğru inildikçe sert malzemeler artıyor. Buradaki kullanılan malzeme bence çok güzel. Dokusu çok güzel. Audi logosunu burada görüyorsunuz. Şuradaki havalandırma ızgaralarıyla bütünlük sağlanmış. Keza kapı kolları aynı şekilde arkada olduğu gibi. Hani otomobilin dışında keskin hatlar vardı ya. Bu otomobilin içinde de keskin hatlar bolca kullanılmış. Daha dinamik görünüyor. Ama beğenmediğim detay nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Ya S-Line alıyorum otomobili. Bu otomobili S-Line alıyorum. Ya şu direksiyon ya biraz daha sportif olsa keşke. Efsane olurdu. Kulakçıkları var bak, çok güzel detaylar. Ama niye? Yani şu tamam yanlara mesela kemik doku yap-, yapılmış ama ya en azından bir altı düz olsaydı, ne bileyim biraz daha böyle sportiflik algısını arttıran detaylar olsaydı bence çok güzel olurdu. Sol tarafta arabanın farlarını kontrol edebildiğiniz bir ünite var. Yani Volkswagen Caddy'de dokunmatik olarak yapılıyor bu. Burada neden basmatik yapılıyor? Ben de onu çok anlamadım açıkçası. Yani illa buradan basıp otoya şuraya buraya almak lazım. Yani dokunmatik olarak kontrol edilemiyor. Yani hani premium'a geçince diyorum ya çok fazla şey istemeye başlıyorsunuz.
Bu sebepten dolayı da hani bunların da olmasını bekliyorsunuz direkt ister istemez. Şu havalandırmalar çok güzel. Yani şurası bütün bir yapıyı bize gösteriyor. Durum böyle arkadaşlar. Koltuklar çok güzel. Baldır desteği çok iyi. Yan destekler çok çok iyi. Sırt desteği keza öyle. Ama yani hatchback versiyonunda sürücü koltuğu, yani en azından sürücü koltuğu otomatik olarak ayarlanabiliyordu. Burada hepsi manuel. Yani <laughs> koltuğu manuel olarak ayarlıyorsunuz. Keşke dediğim gibi burada da bir şey olsaydı. Hani böyle bir opsiyon olsaydı bence çok güzel olurdu. Bence herkes ister böyle bir opsiyonun olmasını. Gelin şimdi sürüşe geçelim. bir beş T S I makine neler vaat ediyor? İşte sürüş modlarıyla neler değişiyor? Karakteri nasıl değişiyor? Gelin bir de onlara bakalım. Aracımızda auto hold otomatik, yani herhangi bir tuşla ve benzeri bir şeyle devreye sokmuyorsunuz. Eskilerde auto hold vardı, auto hold tuşu vardı. Artık otomatik olarak devreye giriyor. Bence güzel. Hava beş derece ve yağmurlu bir gündeyiz. Ve hemen sürüşle başlayalım. Şöyle eski modelle karşılaştırdığımız zaman bir kere şunu belirteyim. Yani daha dinamik bir otomobildesiniz. Hem tasarım anlamında hem de böyle hissiyat anlamında daha dinamik bir modeldesiniz. Ya baya baya böyle güven veren bir yapı var. Evet. Tabii ki şöyle söyleyeyim, biraz daha sert olmuş bu otomobil. Yani eski nesil düşündüğünüz zaman eski nesil biraz daha konforluydu. Böyle konforlu bir yapı sunuyordu size. Burada daha dinamik yapı var ve her detayında bunu gösterebiliyor size. Mesela bu kol, ya bu kulakçıklara bayıldım adeta. Vitesle oynamayı seviyorsanız veya ne bileyim işte daha çok böyle manuel vites değiştirme sevdalısıysanız benim gibi, S-Tronic'in yani D S G'nin hızlı yapısını kullanarak böylelikle çok güzel işler çıkartabiliyorsunuz. Biraz fazla yol sesi hissediyorum. Camlardan çok fazla geliyor. Tabii ki lastiklerden de geliyor. Yalıtım anlamında yani eski nesille arasında çok bir fark yok. Hatta eski nesil biraz daha iyi mi diye böyle kafam şu an kurcalandı yani. Yine dediğim gibi yani biraz daha iyi olmasını bekliyor. Premium sınıfa geçtiğiniz zaman, işte Volkswagen'den buraya geldiğiniz zaman ya da işte çok uç bir örnek olacak ama Seat'tan buraya geldiğiniz zaman işler biraz daha değişiyor. Diyorsunuz ki ya biraz daha mı iyi olsa acaba? Bunu Belirtelim kesinlikle. Burada bir beş T S I makine var. İsterseniz bir sıfır T S I de alabiliyorsunuz. bir sıfır T S I yüz on beygir güç ve iki yüz torka sahip. E, bir beş T S I'de ise yüz elli beygirlik bir makine var. bir sıfır makinede on nokta altı saniyelik bir hızlanma var. Burada daha iyi. Yani yaklaşık olarak dokuz saniyelere yakın. Zaten teknik verilerini aşağıda ve videonun içerisinde size sunuyorum. E, tüketim tabii ki öbür tarafta daha iyi. Yani bir sıfır makinede daha iyi durumda. Burada biraz daha savurgan bir yapı görebiliyorsunuz. Ama yani sonuç olarak yüz elli beygir. Yani oradaki yüz on beygirin yanına kırk beygir daha ekliyorsunuz. Ve böylelikle işler bayağı değişiyor. Özellikle performans, özellikle performans seviyorsanız. Çok eğlenceli <laughs> gerçekten. Hani bu otomobille viraj dönmek çok çok eğlenceli. Mesela şu an neredeyim? Oto modundaymışım. Hemen bir dinamiğe geçeyim. Dinamik moda geçtiğim zaman sadece gösterge panelinin devir göstergesinin sonundaki bir red line hattı açılıyor. O red line hattı böyle farklılık olarak sunuyor. Gaz tepkileri biraz daha artış gösterdi. O direksiyon da daha, daha tepkili hale geldi. Direksiyon sertleşti. Güzel. Güzel güzel. Bayağı değişim oldu. Yani otomoduyla arasında bayağı değişim oldu. Özellikle gaz, gaz tepkileriniz bayağı değişti. Yani otomobili böyle viraja attığınız zaman ne oluyor biliyor musunuz? Ya böyle önden kayayım mı kaymayayım hadi toplasın falan böyle. E S P zaten o konuda size bayağı destek oluyor. Bunun da farkını görebiliyorsunuz aslında. O desteği hissedebiliyorsunuz. Ama tabii dinamik modunda gerçekten otomobil bir hayli keyifli hale geliyor arkadaşlar. Eski nesili düşündüğünüz zaman eski nesilde özellikle bir alt dizel makineyi böyle anımsıyorum. Aldığınız zaman işte biraz daha böyle farklı bir yapı, yani daha çok böyle ben sana konfor sunayım. Performansda çok bekleme. Ancak bir dört T S I makine vardı eskiden bilirsiniz. O bir dört T S I makinede biraz daha performanslı bir yapı sunuluyordu. E, tabii ki S üç falan alırsanız işte o zaman işler değişiyor. dört çeker geliyor vesaire vesaire. Yani eskiler için konuşuyorum. O zaman tabii ki bayağı performanslı bir yapı size sunmuş oluyor. Yani dinamik moddayken de böyle bam güm çok ses duymuyorum. Bir kere on sekiz inç jantlar var arabamızda. Yani tabii ki on dokuz inçte biraz daha konforsuz olacaktır ama bu haliyle hiç fena değil. Bunu da belirteyim. Yani dört kişilik bir ailede işte dinamik modu aldığınız zaman çok böyle bir, e, sıkıntı yaşamazsınız. Sadece şu yalıtım biraz, e, rahatsız edici. Ona da tabii ki yapacak bir şey yok. Şimdi efficiency, yani ekonomi yapacağım moda geçtim. F-, ekonomi yapacağım moda geçtiğim zaman gaz pedalım bayağı yumuşadı. Gazdan ayağımı çektiğim zaman böyle bir boşaltma, yani yelken modu, süzülme modu devreye giriyor. Frene bastığın zaman veya gaza bastığın zaman anında devreye giriyor.
Ve böylelikle de tüketim konusunda size yardımcı oluyor. Benim gibi böyle performanslı kullanmaya devam ederseniz, mesela bakalım ben ne yakmışım? sekiz nokta dört litrelik bir tüketim verisine imza atmışım. Bu arada hani hatchback karoserde de sedan karoserde de mild hybrid adı altında bir sistemle geliyor. Mild hybrid'le anlatılması gereken durum şu aslında. Size ilk çalıştırmada ya da işte örnek veriyorum ilk hızlanmada otomobilin içerisinde kullandığınız ekipmanlarda güç ihtiyacı olduğu zaman bu kırk sekiz voltluk düşük pil sayesinde bu otomobilin o eksikleri tamamlanmaya çalışılıyor. Çok az bir farkla yardımcı oluyor ama mesela sekiz nokta dört litrelik ortalama tüketim değeri var ki performansı kullanıma dahil böyle oluyor. Yani ekonomi kullanmaya dahil olsam mesela altı litreleri yakalarım, yani dizel makine almaya aslında gerek kalmaz durumları ortaya çıkmış oluyor. Yani daha sakin kullanırsam, eko modunda aktif olarak kullanırsam ve böylelikle size ekonomi yapmak için de avantaj sağlıyor. Şimdi güvenlik donanımları olarak işte Pre-Safe Assist sistemi var, yani çarpışma önleme sistemi var. Geri geri gelirken bir boşluğa ya da ne bileyim bir yaya çarpacakken otomatik olarak fren yapabiliyor. Ve tabii ki burada cruise kontrol sistemi de alabiliyorsunuz. Böyle güzel, e, özellikleri var ya da şeritte tutma asistanı da var bu otomobilde. Böylelikle güzel güzel yani güvenli şekilde yolunuza devam edebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine böyle anlat anlat bitmez arkadaşlar. Audi A üç sedanla ilgili anlatacağım detaylar böyleydi. Varsa sizin anlatmadığınız dediğiniz, ya abi bak şuna da değinmedin dediğiniz noktalar varsa lütfen alt tarafa yazın. Ben size zaten anında cevap veriyor olurum. Bir başka teste görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Ben azıcık az daha şöyle dinamik modun tadını çıkarayım. <laughs> Çok iyi ya. Çok iyi. Evet. Belli bir, o zaman da diyor ki ya belli bir limitim var artık, yeter daha benimle uğraşma diyor. Görüşürüz.